Ben çekeyim mi?
Çek bakayım.
Videoda mı şu anda?
Evet.
Dön. Bana doğru. O da olur. Harika oldu. Bu çok daha iyi.
Tamam. Argan yağı sürüp yıkadım saçıma. Saçıma bakın. Nasıl parlıyor. Çok kırıkları var normalde. Birkaç saat beklettim. Wow yani. Sürekli yapsam demek ki nasıl olacak? Bak. Aa. Sürekli düzleştirmekten mahvoldu ama. Hı hı, dinliyorum.
Ondan sonra bu muhabbet bir noktada sevgi, aşk falan muhabbetine geldi.
Ne kadar güzel çıkıyor ya. Işık.
Ustalar izlerlerken ve güya tanrılar da bizlerleyken ne yaptık da düştük.
Bugün böyle önümü birazcık kabarttım. Böyle bir aslan yelesi gibi. Ablam beni çok görüyor.
Çok iyi, çok iyi olmuş.
Böyle oldu.
Ay ben de gözüküyorum ya.
Hı?
Çok iyi olmuş. Şaka değil.
Aynısını beyaz.
Bu da güzel.
Yani yazın çok kurtarışlı olmazlar mı ya? Altına böyle bir...
Olurlar.
Ben zaten krem, beyaz, bej çok giyiyorum yazın. Siyah zaten her şeyle okey. Beyaz da olur. Bilemedim. Ama siyah daha güzel duruyor gerçekten.
Rengini bir bilemedim ya.
Baksak.
Yani çünkü bacaklar kadar genişledi. Birincisi bel lastiğini beğenmedim. İkincisi dehşet iç gösteriyor şu iç kısmı. Yani bu etek açıldığı anda her şeyimiz beraber yani. Direkt olarak gösteriyor. Bu sanırım no ya. Benim klasik gösteremem ki şu an. Şuraya gelsin. Banila Co'nun bayılarak kullandığım yağı. Böyle nazik nazik. <laughs> Ne? Bastırmıyorum. Ya sen bastırsan ne olur, bastırmasan ne olur? Şu an bu halin ne ya? Abi böyle video çekemezsin ya. Bu kadar da içli dışlı olmamıza gerek var mıydı arkadaşlar? Bilemiyorum yani de. Neyse. Ne diyor? Sana demiyorum. Tamam. Sunumumu bölme, tasarımımı. Abi çok net çekiyor bu telefon da yani var ya gerçekten. Aldık seni de kardeşim, bu nedir ya? Bugün Oysho'da birkaç tane şey denedim, tamam mı? Ama böyle püskürte püskürte de konuşayım. Tamam. Olmadılar ama. Sinir oldum var ya. Çünkü böyle tam aslında aradığım şeylere yakındı yani. Böyle ben sporda giymek için işte siyah bir etek almıştım Oysho'dan. Onun beyazını istiyordum. Beyazını buldum ama dehşet iç gösteriyordu yani ve alamadım yani tabii ki. Çünkü hiç konforlu olmuyor öyle. İç göstermemesi lazım. Sonra böyle spor bir tulum istiyordum. Hani evde giyerim. Ondan sonra dışarıda böyle markete falan giderken yazın giymek için arıyordum. Şimdiden hani gözüme böyle güzel gelen bir şey olursa alırım diye. Tam öyle bir şey buldum ama onun da rengi çok koyu geldi. Böyle haki gibiydi. Ben de o rengi çok sevmiyorum. Ondan sonra böyle daha açık bir renk istiyordum. Ama başka rengi yoktu. Bir tane beyaz üst denedim. Onu çekmedim bile. Diğerlerini çektim yani düzgün çıktılarsa ışık falan Bir tuhaftı çünkü. Eğer düzgün çıktılarsa koyarım buraya. Bir tane beyaz üst döndüm. Mesela onu çekmedim bile yani. Hiç güzel değildi. H&M'den, ya ben H&M'de hiçbir şey bulamıyorum mağazasında. Online'da yine bulabiliyorum. Online'da böyle güzel bir iki şey olabiliyor ama mağazalarda ben hiçbir şey bulamıyorum. Pijama dışında pijamalarını seviyorum ama pijama da ihtiyacım yok yani şu an. H&M'den sadece iki tane küpe aldım. Yine yazın böyle akşam eventlerinde dışarı çıkarken takarım diye düşündüm. Ki genelde H&M'in takıları iyi çıkıyor gerçekten. Kararmıyorlar yani. Ay yüzüm çok kötü duruyor. Bir dakika. H&M'in takıları genellikle iyi çıkıyor. Yani kararmıyorlar. Fiyat performans olarak iyi çıkıyorlar diyorum. Özellikle de indirimde yakalarsanız gerçekten çok okey oluyorlar. Bugün de iki tane küpe indirimde beğendim. Onları aldım. Ama dediğim gibi ya mağazasından hiçbir şey bulamıyorum. Gittiğim AVM'de şey yok. Çok fazla mağaza seçeneği yok. Burada yakında bir yere gidiyorum. Çok uğraşmak istemiyorum yani. Ondan sonra umutsuzca Bershka'ya girdim. Çünkü oralardan da pek bir şey bulamıyorum. Bershka'da böyle çok abidik gubidik şeyler oluyor. Üzgünüm. Ama iki tane, gerçi onlar da çok basic üstler değil yani. İki tane üst aldım oradan. Onları şimdi göstereyim size bir. Kremleneyim. Sadece krem süreceğim bugün. Uğraşamayacağım. Hiç uğraşasım yok. Şu Kiehl's'ın kremi çok kurtarıcı. Çok şeker bir krem. Bunu süreceğim. Bugün cilt bakımı yapasım yok. Cildimin son durumu çok kötü. Gerçekten. Bu ara bayağı bir sivilce çıkardım. Hepsi söndü ama izleri kaldı. Bayağı kötü durumdayız bu ara. Hiç bakmadım. Bazen böyle dönemler olabiliyor. Sorun değil. Bazen de böyle olur. Hemen üstüne yine Kiehl's'ın şu avokado göz kremi. Bu da şeker bir göz kremi. İkisi de benim için wow değil ama sorunsuz. Bu arada göz kremini ben göz altlarım çok kuru olduğu için böyle kalıp gibi sürüyorum. Bırakıyorum. Anca şekerim. Anlıyor musun? Yetmiyor yani. Senin belki 3 günde sürdüğünü benim böyle ya kaldırıyor bu arada göz altlarım. Şimdi böyle dedim ya, yarın izle bir şey olur. Neyse, ben göz kapağımı da sürüyorum. Komple bütün çevresi çok kuru çünkü. Böyle de bırakıyorum. Hani çok fazla öyle yaymadan bu şekilde de bırakıyorum açıkçası ya. Şöyle aslında orada bir katman kalıyor. Şimdi hazır buradayken burada göstereyim. Ne olacak ki burada göstereyim. Bir daha içeriye taşımayayım telefonu. Çünkü şimdi buraya sabitledim. Bir dakika. Şimdi şu indirimdeydi. Böyle çok uzun bir küpe tam yani. Şuraya geldiğini düşünürsek küpenin bayağı bir uzun. Sade elbiselerle beraber çok toplu, dağınık bir saç. Bunlar. Altına terlik falan. Çok şıkır şıkır olur diye düşündüm şekerim. Onun dışında diğerleri de şu. Şöyleler. Şöyle iyi olur diye düşündüm. Şu kolyeyi aldım. Şu tatlış. Rengi çok güzel bence.
Sonra şuraya bir delik geldi yine. Burada çünkü başka delik yoktu. Kulağımın şurasını ben deldirmiştim, şu iç kısmı, ama orası piercing içeride kalacak şekilde deri kapandı. Sonra doktora gittim, işte doktor onu çıkardı falan filan gibi şeyler yaşadık. O yüzden tekrar deldiremedim. Bir şey oldum, stres oldum. O yüzden şimdi bu kulak memesinde bir delik açtırdım. Şunun yanına bir tane. Şu yeni küpeyi aldım ama bunun için aldım bunu. Ama bunu şu an çıkaramıyorum. Bir süre orada kalması gerekiyormuş. O yüzden dedim okey. Bunu buraya taktım şimdilik. Şunları yeni aldım. Bana daha önceki vloglarımda bilekliklerimi sormuştunuz. Ama işte şöyle bir sıkıntı var. Bilekliklerim genellikle işte şu Pandora'm hariç bir takıcıdan alıyorum. Bunlar böyle çelikler ve kararıyorlar. Yani aldığım yerle ilgili öyle bir sorun yaşadım. Tabii ki yani hani daha uygun fiyatlı oldukları için kararmaları normal. 600-700 lira civarlarında çünkü fiyatları. O yüzden diğerlerini yazsam da mesela bu kolyeyi Musso'dan almıştım ve bu gümüş. O yüzden mesela bununla ilgili bir sorun yaşamadım. Bir süredir takıyorum. Ama işte dediğim gibi bunlar kararıyorlar. O yüzden bunları söylemek istemedim yani. Söyleyecek olursam eğer şöyle birkaç parça aldım. Böyle karışık karışık takmayı seviyorum. Yani uzaktan bakınca da bence çok dikkat etmem açıkçası. O kadar umurumda da değil. Beğendiğim şeyi alıyorum ve takıyorum. Yani aşırı kombin kombin yapmıyorum. Yani sadece bakın beğendiklerimi taktım. Hani birbirleriyle uyumlu olmaları çok umurumda olmuyor genel olarak. Bu şekilde şu anda. Başka bir şey aldım mı? Ah, üstleri göstereyim. Bunları zaten kabinde çekmiştim diye hatırlıyorum. Aynı üstün iki rengini de aldım. Şu beyaz olan. Siyah olan daha güzel duruyor bu arada ama beyaz giymeyi yazın daha çok seviyorum. O yüzden beyazı da aldım. Bunların fiyatı 2000 küsür lira verdim bu ikisine, tamam mı? Yani şu iki tane şey ve çok basit, böyle bir dikiş kalitesi yok, bir şeyi yok, kumaş kalitesi yok yani. Neye veriyoruz biz o 1200 liraya onu bilmiyorum. Yani polyester yani, anlatabiliyor muyum? Gerçekten etmezler. Samimi söylüyorum, etmezler ama beğendiğim için almak istedim. Yani ben alabiliyorum ama bu gençler falan ne giyecekler arkadaşlar? Yani bilmiyorum ya. Yani onların alıp giyinmesi, süslenmesi gereken bir hani şey ya, yaş ya böyle. Bilmiyorum yani, çok üzücü ya. Bu arada güzel ürün de yok. Yani gerçekten gezdim bugün. Bir sürü yer gezdim. Çok fazla mağaza yoktu dediğim gibi ama bilindik birçok mağazaya baktım. Güzel ürün yok ya. Yani gerçekten piyasada şöyle düzgün bir tişört almak isteseniz hani düzgün kumaşta, kaliteli kumaşta bir tişört yok yani ulaşılabilir. Çok pahalı markalarda belki vardır. Onlara da yani ne bileyim hani bir tişörte o kadar para vermek bilmiyorum. Ama yani ulaşılabilir anlamda yok yani. Hani 1200 lira veriyorsun şöyle küçücük bir şeye. Ama o da mesela komple polyester oluyor. Biraz can sıkıcı gerçekten. Öyle yani. Bir söylemek istedim sadece.
Evet, başka da bir şey almamışım. Bu arada benim dudaklarım da çok kuru, göz altlarım gibi ve dudaklarımı kurtaran şey genellikle bu oluyor. Buraya koyarım ürünü, şu an ters çıkıyor ön kamera olduğu için. Ama bunu böyle ben dudak maskesi gibi uygulamayı çok seviyorum. Gece yatarken böyle bir katman şeklinde sürüyorum. Minicik alıyorum. Bu beni bayağı kurtarıyor. Ay çok net çekiyor kamera. Sinirlerimi bozdu artık yani. Bunu nereye süreyim ben? Çatlak bir yerim var mı? Şuralara sürebilirim aslında. Sağ elim de çok kuru mesela. Sol elim o kadar kuru değil. Ama sağ elim özellikle de şu parmak arası olan kısımda ya yok yani, iyileşmiyorlar bir türlü. Maalesef böyle. Bölge bölge şeylerim var yani. Öyle beraber cilt bakımı yapalım ve aldıklarımı bir göstereyim istedim. Şimdi uyuyorum. Başka zaman görüşürüz. İyi geceler.
Şimdi R35'e bak. Bu da diğer arabanın yeni versiyonu.
Rengini sevmedim. Bir dudak kombosu şekli göstermek istiyorum. Ben bunu çok seviyorum. Şöyle bir tane parlatıcı sürüyorum, tamam mı? Şöyle. Şimdi bunu böyle sürüyorum. Sonra böyle bir dudak kalemiyle kenarlara çok hafif geçiyorum. Böyle oluyor. Bu görüntüyü çok seviyorum. Ve bunu tam tersi şeklinde, yani dudak kalemini önce sürüp üstüne gloss sürdüğümde böyle olmuyor. Ama gloss'tan sonra bunu geçtiğimde gerçekten böyle kızarmış gibi oluyor. Deneyin bir kere, belki seversiniz. Sadece şeklini beğenip aldım. Böyle.
Nasıl yapacağız onu?
Sana yok.
Bana var.
Az önce burun kıvırdın, sana yok.
Burun kıvırmadım.
İkimize de almıştım ama.
Evet.
Sen takma.
Hayır, takacağım.
Hak etmeyenler takamaz.
Bana ne? Bunu bana da takar mısın?
Videoyu çekmeme izin verirsen takarım.
Hayır.
O zaman takamam.
<laughs> Tamam, ben takmaya çalışırım.
Bak şuradan bakarak yap. Gördün mü?
Oldu mu?
Evet ama yine de bir tık oldu.
Gene böylelikle video çekmiş oldun. <laughs>
Erkekler neden böyle?
Nasıl?
Bakalım iyi gelmiş mi? Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi <laughs> gerçekten.
<laughs>
Ama desenleri güzelmiş.
Evet.
Bu kadar. Zıpla, zıpla, zıplamayan Tayyipçi. Evet, yanımda araması zaten. Şunu bir tık daha yukarı alsam mı ya?
Şuna bak,
Hava güzel şansıma. Çok şükür, bin şükür.
Akşama gör.
Mutlu olmak. Üstüme giyecek bir şey bulamamıştım. Ne kadar yorucu bir süreç ya. Değil mi? Sınav zamanında çocuk.
Ne oldu?
Ben geldim. Çok yoruldum sadece. Yaz geldi diyoruz, kış geliyor. Bir öyle bir böyle. Ay pardon. Yemin ediyorum. Bu nasıl bir hava ya?
Çok kısa. Ön değil. Dehşet. Bunu ben nasıl taşıyacağım böyle? Bu bana böyle verdiler. Zara'dan bir lamba almıştım. Şimdi onu açacağız beraber. Gözüküyor mu ama? Aa, beklediğim kadar küçük değil. Daha böyle küçük bir şey bekliyordum. Umarım çıkıyordur şu an ya. Tipi şu şekilde ama. Böyle bir tipi var. Böyle. Ben gözüküyorum. Selam.